Gözleri hep ileride, başları hep yukarı. Nasıl çağlarsa dağda bütün heybetiyle su, koşuyor zaferlere doğru gençlik ordusu. Sırada Beynay Lök ve Abdullah Ağca'nın hazırladığı küçük oyunda size sunmaları için sahneye davet ediyorum.
Oğlum gel bakalım buraya. Bugünkü sınavdan kaçıncı oldun?
25. oldum anne.
Ama nasıl olur? Daha geçen 21.ydin. Dört sırayı birden nasıl geriledin? Tembel herif.
Sınıfa dört tane yeni öğrenci geldi. Dolayısıyla 21.den 25.liğe düştüm. Hem senin bana kızmaya hakkın yok.
Sen tembel olacaksın ve benim sana kızmaya hakkım yok öyle mi?
Demek ki mükemmel bir çocuk dünyaya getirememişsiniz anne. El alem öyle çocuk yetiştiriyor ki hepsi süper zeka.
Kızdırma beni. Alırım ayağımın altına. Sınıfta kalmış abuk sabuk aptal saptal konuşuyor.
Ama niye kızıyorsun ki anne? Sınıfta kaldıysak daha iyi ya.
Neresi iyi bunun?
Sürekli maddi sıkıntılardan bahsediyorsun. E, yeni sınıfta yeni kitaplar alacaktım. Eski sınıfta eski kitaplarımı kullanacağım ben de.
Ya şu karneye bak. Bütün notlarım bir, bir, bir. Bir tane bile iki yok.
Emin misin anne?
Bir de utanmadan şaşırma numarası yapıyor. Utan, utan.
Bu benim karnem değil ki.
Bir de utan, ben senin yaşındayken sınıfımın en iyisiydim. Bütün notlarım beş idi beş.
Bu benim karnem değil ki. Ben bunu tavan arasından buldum. Bu senin karnen.
E şey diyecektim ki.
Demek bütün notlarım beşte. Aa bu da benim karnem. İtiraf et ben senden daha çalışkanım.
Anladım. Para istiyorsun. Ne kadar vereyim?
Şey 500 ama şimdilik yeter.
Ne? 400 mü? 300 neyine yetmiyor? Al şu 200'ü yüzünü geri getir.
Ama anne.
Aması maması yok. Dur bakayım senin eline ne oldu öyle?
Önemli değil.
Neresi önemli değil bunun?
Öğretmen dövdü.
Hangi çağda yaşıyoruz? Dağ başı mı burası? Ben ona sorarım.
Dur dur tabii ki dağ başı değil burası ama suç bende. Arkadaşım öğretmenin sandalyesine raptiye koymuştu.
Ee, rap diye koyan arkadaşın dövseydi ya seni neden dövdü?
Ben de öğretmen raptiyenin üstüne oturmasın diye sandalyeyi çektim.
Hak etmişsin bunu. Bugün okulda ne yaptınız?
Dinamit yaptık.
Yarın okulda ne yapacaksınız?
Hangi okulda dinamit yaptık diyorum dinamit. Okul mokul kalmadı.
Teşekkür ederiz Beynay ve Abdullah'a.